AK Parti 20 yılda yeni bir Türkiye inşa etti. Ancak o Türkiye'nin içine doğanlar ya da eski Türkiye'yi unutanlar millete bugünlerde muhalefetin peşine takılmayı öneriyor. Yuvarlak masayı umut gibi göstermeye çalışıyor ve aslında bu durum gerçek meseleleri gölgeliyor.
Seçim süreci beraberinde getirdiği yıpratıcı siyasi gerilimler ve gündemi uzunca bir süre kilitlemesi sebebiyle ister istemez bu çabaları gölgeleme riski taşıyor. Halbuki Türkiye'nin ihtiyacı deprem bölgesindeki yaraları saracak ve ülkenin tüm kayıplarını hızla telafi edecek bir odaklanmadır.
Asrın felaketinden iki çarpıcı örnek sizinle paylaşalım. Örneğin muhalefetin yerden yere vurduğu Ankara-Niğde otoyolu. Ankara-Niğde otoyolu ilk günden bu yana her daim muhalefetin hedefinde oldu. Geçtiği kentlere kattığı ekonomik değer bir yana, asrın felaketinden hemen sonra ne kadar hayati önemde olduğu görüldü. Zira 5 günde 500 bin araç bölgeye gitmek için Niğde otoyolunu kullandı.
AK Parti olarak bizim icraatlarımızın yetiştiği yere Vizontele muhalefetin hayalleri bile yetişemez.
Bu şehir hastanelerini ben, arkadaşlarım hepimiz eleştirdik. Yanlış yapıyorsunuz dedik. Bu şehir hastaneleri bütçeye büyük yük getirecek.
Keza aynı şekilde muhalefetin ilk günden beri karşı çıktığı şehir hastaneleri olmasaydı. Asrın felaketinde 115 binden fazla vatandaşımız yaralandı. Şehir hastaneleri hayat kurtarma merkezleri oldu. Hava ambulansları, uçaklarla yaralılar İstanbul'daki Çam Sakura Şehir Hastanesi'ne kadar taşındı.
Yar yardımcınız olsun inşallah.
Birbirimize siper olduk. Sadece bir
Televizyon ekranlarından, sosyal medyadan, fonlanan gazeteciler, yorumcular aracılığıyla yapılan işler her daim küçümseniyor. Orman yangınları sırasında Help Turkey etiketleriyle Aciz Türkiye kampanyası açanlar, tek bir helikopter görmedik diye yemin edenler.
Millet İttifakı'na mensup belediyelerin bulunduğu yerlerdeki yangınlar noktasında devlette üzülerek söylüyorum, bir umursamazlık, bir duyarsızlık, bir ilgisizliği hissediyor. Dağ bayır geziyoruz. Vallahi de billahi. Ben bir helikopter görmedim. Gördüysem namerdim.
Her sel felaketinde, depremde hükümeti yerden yere vuranlar mesele iş yapmaya gelince çalışma ofislerinden video çekmeyi, afet bölgesinde bir tur atıp gitmeyi icraat sayıyor. Trolleriyle aldığı alkışı gerçek sanıyor. Oysa 13 bakan bir aydır asrın felaketinde sahada çalışıyor. Bu yüzden Erdoğan deprem bölgesinde 405 bin konut ve 83 bin köy evi inşa edeceğiz diye açıklama yaptığında kimse bu durumdan şüphe etmiyor.
Kahramanmaraş için hemen şimdi diyoruz. Hatay için hemen şimdi diyoruz. Adıyaman için hemen şimdi diyoruz. Malatya için hemen şimdi diyoruz. Gaziantep için hemen şimdi diyoruz. Osmaniye için hemen şimdi diyoruz. Kilis için hemen şimdi diyoruz. Adana için hemen şimdi diyoruz. Şanlıurfa için hemen şimdi diyoruz. Diyarbakır için hemen şimdi diyoruz. Elazığ için hemen şimdi diyoruz.
Erdoğan'ın karşısında artık bir rakibi var. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. Bugüne kadar Türkiye'ye yönelik vaatleri çiftçilere bedava elektrik, muhtarlıklara özel kalem ataması yapmak, gençlere bedava oyun konsolu gibi vaatleri var. Ve tabii bir de FETÖ'cüleri, PKK-YPG'lileri sevindiren mavi boncuk dağıtan siyaseti. Elbette geceliği 100 bin lira olan otel odalarından millet aç aç diye paylaştığı videoyu da unutmamak gerekiyor.
Asgari ücretliye bak, işsize bak, fakire fukaraya bak, çöpten kağıt toplayanlara bak.
Takdir milletin elbette ama önce Türkiye'nin yakın tarihine bir bakmakta fayda var. FETÖ kumpasları, Gezi provokasyonu, ekonomik dalgalanmalar, FETÖ'cü darbe girişimi, dünyayı kasıp kavuran Covid salgını, Rusya-Ukrayna savaşı, Karabağ Savaşı, Libya'daki iç savaşın önlenmesi, mülteciler. Türkiye pek çok sınamadan geçti ve hepsinde Erdoğan liderliğinde dalgaları aşmayı başardı. Şimdi soru şu, ya Türkiye bu krizlere 7 eş başkanlı sistemle ya da Cumhurbaşkanlığı Konseyi ile yakalansaydı? Adaya bir yılda karar verebilen, dağılıp dağılıp toplanan masa tüm bu krizleri nasıl çözecekti? Umudunu ülkenin kaosa sürüklenmesinde arayıp Erdoğan ancak büyük bir felaketle gider zihniyetiyle siyaset yapanlar Türkiye'yi geleceğe nasıl taşıyacak?
Ama bakın buradan iddia ediyorum, Sayın Erdoğan onu açamaz.
Ama bakın buradan iddia ediyorum, Sayın Erdoğan onu açamaz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ibadete açan kararı imzaladı.
Tam 350 bin kişi Ayasofya'da kılınan ilk cuma namazında yan yana saf tuttu.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi elinizi vicdanınıza koyun ve öyle değerlendirin. Erdoğan olmasaydı Ayasofya Camii ibadete açılabilir miydi? Amerika Birleşik Devletleri'ne rağmen S-400 hava savunma sistemi alınabilir miydi? Başörtüsü gibi ülkeyi kutuplaştıran, krizlere sebep olan kronik sorunlar çözülebilir miydi?
Erdoğan ve iktidarı Türkiye'nin bugüne kadar hiçbir sorununu çözmedi.
Ocak ayında EYT'yi çözüyorlar. Onlar tam anlamıyla çözemez.
Hiçbir sorununu çözmedi.
Çözemez.
Bunlar çözemezler.
EYT'de yaş düğümü çözüldü.
Emeklilik hakkının kullanılması hususunda herhangi bir yaş sınırı uygulanmayacaktır.
Örneğin Cumhurbaşkanı Erdoğan yüksek faize karşı direnmeseydi, Türkiye ekonomi modeli diye ısrar etmeseydi.
Faizle mücadelemi sonuna kadar sürdüreceğim ve enflasyonla mücadelemi de sürdüreceğim. Beraber yürüdüğümüz arkadaşlarımızdan faizi savunanlar kusura bakmasınlar. Bu yolda ben faizi savunanla beraber olamam, olmam.
Bugün geldiğimiz noktada 2022 yılı vergi tahsilatı geçen yılın aynı dönemine göre %102 arttı. 2 trilyon 353 milyar 286 milyon lira oldu. Asrın felaketine karşın maaşlar erken ödendi. 1 milyondan fazla depremzedeye kira, taşınma, ölüm tazminatı olarak ödemeler yapıldı, yapılıyor. İlk gün 100 milyar liralık deprem bütçesi tahsis edildi. Ya Türkiye ekonomik kriz ve çöküş döneminde olsaydı? Unutuyoruz ama 99 depreminde memur maaşlarını hükümet deprem yardımlarıyla ödemek zorunda kalmıştı.
Türkiye 1999 depremini yaşadığında kişi başına, bakın burası çok önemli, kişi başına bizim milli gelirimiz neydi biliyor musunuz? 2800 dolar. Şimdi elhamdülillah 10.000 doları aştık. Nereden nereye? Bu neyle oldu? İstikrar ve güvenli oldu. Kendimize inandık. Azmettik. Peki bu yeter mi? Hayır. Bu da yetmez.
Bizim bunu bir defa 15-20 buralara çıkarmamız gerekiyor. Ve bunu da inşallah önümüzdeki dönemde çıkaracağız.
Takdir milletin elbette ama altı liderin şu fotoğrafına dikkatle bakın. Yuvarlak masa liderlerinin her biri başka bir yöne bakıyor. Zira masadaki liderler proje bazlı bir birliktelik yaşadığını kendisi de söylüyor. Mesele şu, bu proje kimin projesi?
İyi Parti bir kıskaca alınmış, bir dayatmaya mecbur bırakılmış, tıpkı yıllardır Türk milletine yapıldığı gibi ölüm ve sıtma arasında bir tercihe zorlanmıştır.